Konserindeyiz. Neler söyleyeceğiz? Harbiyeler hep özeldir. Bugün <laughs> bugün sürprizler olacak mı diye.
Efendim diyen ağzını yiyeyim, devam et. <laughs> Aslına bakarsan e, en büyük sürpriz müzikal olarak var. E, bütün şarkılarımızı yeni aranje, aranjmanları yenilendi daha doğrusu. E, yeni üç kişi eklendi ekibe ve harika bir müzik dinletisi olacağını net biliyorum ve inanıyorum. En büyük sürpriz o olur diye düşünüyorum. Bir de şar- yani kapanış şarkısı e, bütün e, birlikte çalıştığım ekip arkadaşlarımın e, kukla versiyonlarından oluşan bir animasyon oluşturduk. E, o gösterilecek. O da çok keyifli olacağını düşünüyorum. E, bu gecelik sürprizler bunlar.
Bugün gene sold out. Berkay'ın her sahnesi sold out efendim.
İşimizi severek yapıyoruz abi. Çok mutluyuz. Yani gerçekten buraya gelirken yüzümüzde tebessüm. E, en az üç dört gün benim içinde bulunduğum prova alınıyor. Bensiz en az yedi sekiz tane prova alınıyor. Ve gerçekten e, çok zor işler başardığımızı düşünüyorum. E, şu anki şartlar yani şu, bu konjektürde zor şeyler başardığımızı düşünüyorum. E, beni mutlu ediyor. Dinleyicim aşırı sadık ve e, karakterli duruşlar geliyor. Beni çok mutlu ediyorlar. E, onları aşırı seviyorum. Çok mutluyum ya. Yani her şeyden çok mutluyum hayatımdaki.
E, lakabınız Dede. Evdeyiz Dede'yi de soralım. Yeni gelişmeler de var aslında.
Evet, evet. Var.
Akustikler de çok konuşuluyor orada.
O iş beğenildi. Aslında ben o işi e, neden yapmıştım? Üniversiteli kardeşlerim, konser, konserime gelemeyen, imkanı olamayan kardeşlerimin evde beni dinleyebilmesi adına yapmıştım. E, bedava tabiri caizse dinlesinler diye. Çünkü e, her konserimde yaklaşık yirmi ila otuz bilet arası üniversiteli kardeşlerime dağıtıyorum ama bir şekilde insanlara yetişemiyorsun, herkese dokunamıyorsun. Ben de onların evine konuk olmak, onlarla birlikte olabilmek için böyle bir format geliştirdim kendi kafamda. Ee, çok iyi gitti. Dostlarım da gelip benimle birlikte şarkı söylemek istediler. Ondan da büyük onur ve gurur duydum. İş büyüdü gitti. Ee, şimdi hem televizyonda e, hem de dijital platformlarda bu iş baya baya gidiyor. Yakın bir zamanda da bunun üç dört konuklu, tabiri caizse ufak bir talk show kıvamında Gain e, ekranlarında, Gain platformunda olacağız. Eylül gibi başlayacak. Eylül'ün ilk haftası, ikinci haftası.
Ve Londra tatili de başlayacak. Onu da bir soralım. Eser Bey.
Londra değil, Londra değil ya.
<laughs>
Londra'ya gitmiyoruz ya. Paris'e gidiyoruz.
Paris, pardon çok özür dilerim.
Evet evet pardon.
Paris.
Eser Bey biraz evvel söyledi.
Evet, Paris mi dedin, Londra mı dedin?
Ben Londra diye hatırlıyorum ama siz
Hangisi?
Yok, Paris, Paris doğru söylüyor.
Paris deyince o zaman tamam, ya Paris ya Londra diyelim o zaman.
Paris. Evet, Paris'e gideceğiz birlikte.
<laughs> Evlilik yıl dönümleriymiş efendim.
Bir üç günlük.
Siz de oradasınız.
Evet, benim sevdiğim dostlarım. Onlarla birlikte olmak çok büyük keyif. Evlendikleri ilk gün de oradaydım. Herhalde bu yıllarca böyle devam edecek.
<laughs> Berfu Hanım'ı gördünüz mü?
<laughs>
Aslında birazcık kombinlerde benziyor. O da deri ceket giymiş. Siz de bugün.
Berf, Berfu benim hassas ve kıymetli noktam. Onu çok seviyorum.
Kim ne derse desin e, benim için aşırı şık ve tarz bir hanımefendi. Eser kardeşim ve dolayısıyla e, ama şu beline bağlılığını sonra konuşuruz. <laughs>
Hanım zoruyla da efendim tenise başlamış Eser Bey de.
Benim her spor dalına karşı bir yeteneğim var ve gerçekten bunu beceriyorum. Yani ne oynarsak oynayalım. Yani masa tenisi de oynasak, ayak tenisi de oynasak, satranç da oynasak, atıyorum, geçiyorum. Ne oynarsak oynayalım hepsini zevk verecek kadar başarabiliyorum. İyiyim ama tenis mesela bende hiç yok. Asla yapamıyorum. Eser ne yapacak? Ben onun bir iki videosunu paylaşırım, alırsınız.
Eser Bey başlamış hatta isimleri bile ezberlemiş, tenisçileri bile ezberlemeye başlamış.
<laughs> O zaten e, iki tane de maç izleyecek orada.
Hı hı. Efendim e, Özlem Hanım'a da soralım, kendisini göremedik ama burada mı?
Arya hasta, biraz rahatsız.
Çok geçmiş olsun.
Biz bir dört günlük tatil yapmıştık. Bayramda full konser trafiğim olacağı için e, bir dört günlük tatili yapalım dedik ailece.
Evet.
E, yarın da annem, babam ve kayınvalidem bize gelecekler. Ev biraz kalabalıklaşacak. Arya da hastaydı. Dedi ki en azından onlar geldiğinde birazcık daha keyfi yerinde olsun diye. Özlem bugün fedakarlık yapıp evde kaldı. Aşkım karım, seni çok seviyorum. <laughs>
Efendim araya hemen bayram harçlığı verilecek mi yoksa özel istek mi oldu?
e, Arya benden ne isterse alabilir arkadaşlar. <laughs> Yani Arya çok akıllı ve annesinin her hayır dediğini benim kulağıma fısıldayarak evet dedirtiyor. Çünkü ben asla kızlarıma hayır diyemiyorum. Yani e, beceremiyorum.
Babalar da galiba kız olunca öyle oluyor.
Kızlar babacı olur ama.
Yani Zeynep babacı, net söyleyebilirim. Yani yüz üzerinden seksen beş falan, yüzde seksen beş babacı. Arya üç buçuk yaşına kadar yüzde yüz babacıydı. Ki vardır sizde videoları muhakkak.
Evet.
Ee, ama şu an Arya bir tık anneci oldu. Ee, fark etmez, üç yıl içinde yine babacı olacak. <laughs>
<laughs> Bir ufak kıskançlık da var galiba efendim anneci olmasından dolayı.
Abi kızlarıma ölüyorum yani. Çok seviyorum. Allah herkesin evladını bağışlasın ve herkese evladını hayırlı insanlarla karşılaştırsın. Dolayısıyla e, biz konser yapacağız değil mi?
<laughs> O zaman efendim
Var
Abi hemen
çok
mı başka bir şey?
gitmeden sahnede de bir sürpriz olacakmış galiba. Yapay zeka ile bir sürpriz yapacakmışsınız.
Ne olacak?
Bir klip çekilmiş yapay zeka ile.
Kimle? Ha evet evet evet. Dedim ya o işte e, tüm e, ekibin içinde görsellerin olduğu, e, kukla versiyonlarının bulunduğu e, bir video klip oluşturduk. Gerçekten bunun yapımı oldukça zor ve e, meşakkatli bir iş. E, Selçuk diye yıllardır yirmi beş yıllık bir arkadaşım var. O bunu yapıyor. Ona teşekkür ediyorum sizin aracılığınızla. Durum budur, öpüyorum.
çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
İyi sahneler.
Ayaklarınıza sağlık.
Gitmeden son olarak da geçtiğimiz günlerde Mahsun Kırmızıgül'ün bir açıklaması oldu. Harbiye artık eski Harbiye değil, parasını veren çıkabiliyor dedi. Bununla ilgili siz ne söylersiniz? Ne söylemek istersiniz?
Doğru söylemiş çünkü Harbiye için konuşulamaz bu. Çünkü her konser salonu e, kiralanıyor ve her konser salonunun parasını verip e, Kendin alabiliyorsun ama bu bunun e, altına girebilmek, yani o yükümlülüğü alabilmek güç. Yani burada sen e, bin bilet satıp e, bu masrafları karşılayamazsın. Çünkü artık prodüksiyon o kadar pahalı ki ses ışık kiralamaya kalkıyorsun, onları yapmaya kalkıyorsun. Bugünkü prodüksiyona harcanan para milyon üzeri bir para ve dolayısıyla e, bin biletle, bin iki yüz biletle bunları karşılayamazsın. Yani burada konser yapıyorsan ya kendi ismini yükseltmek adına bunu deneyebilirsin ya da gerçekten bilet satıyorsan kendini göstermek adına, hem bilet sattığını göstermek adına hem de tabiri caizse para kazanmak adına, organizasyon adına söylüyorum, yapabilirsin. Onun için Mahsun abinin söylediği şey doğru. Yani burası değil, Harbiye değil. Yani parasını verdiğin hemen hemen her yeri e, kiralayabiliyorsun ve konser yapabiliyorsun. Onun için Mahsun abi ne diyorsa doğru gibi geldi kulağa. <laughs>
<laughs> Peki,
Bir de, bir
Çok
çok teşekkür ederiz
de bir
teşekkür ederim.
abi.
Öpüyorum.
özelliği kalmadı dedi efendim.
Ne?
Bir özelliği kalmadı artık Harbiye'nin.
E gel izle içeride özelliğini göstereyim. <laughs> Öpüyorum. Sağ olun.